Mescit Bayrak Mescidi veyahut diğer bir adı Sancak Mescidi. Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz 630 yılında Mekke'nin fethinde çadırını oraya kurdurdu ve oradan orduyu yönetti. Bu cadde Fetih Caddesi. Mekke'nin fethinde İslam ordusu buraya geldi. Bu yol boyu buraya konuşlandı ve Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz o mescidin oraya çadırını kurdu. Çadırını kurduğu yere sonradan bir mescid inşa ettiler. Adına da Bayrak Mescidi veyahut Sancak Mescidi kondu. Yani Hz. Peygamberimizin sancağının dikildiği, bayrağın dikildiği yer. Arapların bir adeti var. Böyle tarihi olaylara tabela dikmiyorlar. Mescit yapıyorlar. Neden? Çünkü mescit kaybolmuyor. Tabela kaybolabilir. Kısaca bu. Şu gördüğünüz mescit de Şecere Mescidi. Şecere ağaç demek. Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz cinlere de sohbet ediyordu. Çünkü hem insanlara hem cinlere peygamber olarak gönderildi. Resulü Sakaleyn diyoruz. Cinler Hazreti Peygamberimizden mucize istedi. Cin mescidinin oradan cinlerle sohbet ettiğinde Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz de burada sakız ağacı vardı. Dedi ki o ağacı yanıma çağırsam, kelime-i şehadet getirsem iman eder misiniz diye sordu cinlere. Evet dediler. Hazreti Peygamberimiz de Allah'ın mucizesi olarak o mescidin bulunduğu ağaca seslendi. Cin mescidinin orada. Ağaç aynı bir pulluk gibi, traktörün pulluğu gibi toprağı yara yara Peygamberimizin yanına geldi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyerek kelime-i şehadet getirdi. Hazreti Peygamberimizi tasdik etti. Tekrar yerine geldi ve o ağacın mucize olarak gösterildiği o yere de bir mescid inşa ettiler. Adına da Şecere Mescidi, yani ağaç mescidi koydular. İşte o mucizenin gerçekleştiği yerde de yapılan mescid. Siz şimdi böyle tasavvur edin, tefekkür edin, hatırlayın. Şu mescidin olduğu yerde Hazreti Peygamberimizin çadırı vardı. İslam sancağını Hazreti Peygamberimiz oraya dikti ve orduyu oradan yönetti. O mescidin adı o. Neymiş? Hazreti Peygamberimizin çadırının olduğu yer. Burası da nedir? Hazreti Peygamberimizin mucize gösterdiği, ağaca kelime-i şehadet getirdiği Allah'ın yardımıyla o ağacın olduğu yere bu mescid inşa edildi. Çok kısaca bu aklınızda kalsın. Şecere Mescidi, ağaç mucizesinin gerçekleştiği yer. Bayrak Mescidi, Sancak Mescidi de Hazreti Peygamberimizin çadırının olduğu yer. Allah ziyaretlerinizi kabul eylesin. Biraz sonra Cin Mescidini göreceğiz. Oradan da Hazreti Hatice Anamızın kabrini ziyaret edeceğiz. Dua edeceğiz inşallah.